yirmi beş adımda Mac'inizi nasıl özelleştirebilir ve kişiselleştirebilirsiniz? Mac'te hesap adınızı menü çubuğuna ekleyebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken sistem tercihlerini açın, kullanıcılar ve gruplara tıklayın, ardından şu anki kullanıcı seçili haldeyken oturum açmaya tıklayın. Ardından aşağıdaki kilide tıklayın ve parolanızı girin ve kilidi aç deyin. Ardından kullanıcılar arası hızlı geçiş menüsünü şöyle gösteri seçin ve menü çubuğuna geldiğini göreceksiniz. Ve daha sonra buradan simge değil de tam adı seçin. Artık hesap adınız burada olacak veya hesap adı derseniz de Finder'daki hesap dosyanızın ismi gözükecektir. Dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Mac'inizde imlecin rengini özelleştirebilirsiniz. Bunun için sistem tercihlerini açın ve erişilebilirliğe tıklayın. Ardından soldan ekranı seçin ve burada imlecin çerçeve rengine tıklayın. Dilediğiniz bir rengi seçin. Dilerseniz buradan bu şekilde bir renk seçebilirsiniz. Dilerseniz buradan belirgin renkler de seçebilirsiniz. Veya şu büyüteçe tıklarsanız istediğiniz herhangi bir rengi bulup şu şekilde işaretleyerek seçebilirsiniz. İmlecin dolgu rengini de yine şu şekilde geriye çekerseniz açık renkleri göreceksiniz. Buradan bu şekilde daha farklı bir renk veya şurayı seçip şuradan herhangi bir renk seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi imlecinizin rengi değişiyor şu an içerisindeki renk. Oradan imleç boyutunuzu da bu şekilde ayarlayabilirsiniz. İmlecinizi eski haline döndürmek isterseniz sıfırla derseniz de yine siyah ve beyaza dönüş yapacaktır. Mac'inizde seçim rengini ve vurgu rengini değiştirebilirsiniz. Örneğin bir metni seçtiğinizde arka planın mavi olduğunu görüyorsunuz. Bu seçim renginidir. Bunu özelleştirebilirsiniz. Ve herhangi bir seçeneğin üzerine geldiğinizde arka planın mavi olduğunu görüyorsunuz. Bu da vurgu rengidir. Bunu da özelleştirebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken sistem tercihlerini açın ve genele tıklayın. Ardından vurgu rengi için vurgu rengini gelin, çok renkli veya herhangi bir renkle değiştirin. Örneğin kırmızı yaptığınızda artık herhangi bir seçeneğin üzerine geldiğinizde arka planın kırmızı olduğunu, yeşil yaptığınız takdirde herhangi bir seçenekte arka planın yeşil olarak değiştiğini görüyorsun. Seçim rengini de yine seçim rengine tıklayarak buradan menü rengi veya herhangi bir farklı renkle değiştirebiliyorsunuz. Örneğin kırmızıya geldiğinizde artık seçim renginizin kırmızı olduğunu, Diğere tıkladığınızda buradan yine şu şekilde farklı renklerle de ayarlayabilirsiniz. Örneğin masaüstünüzden mor rengi seçtik. Artık seçim renginizin mor olduğunu görüyorsunuz. Bu şekilde ayarlama yapabilirsiniz. Mac'inizde beğenmediğiniz bir uygulama simgesini değiştirebilirsiniz. Öncelikle bir uygulama simgesi indirelim. Safari'den macOS Icon Gallery'den indirebilirsiniz dilediğiniz bir ikon. Ardından indirilenler klasöründen indirdiğimiz simgeyi açalım. Düzen diyelim ve kopyalayı seçelim. Ardından bunu kapatabiliriz. Daha sonra yeni bir Finder penceresi açalım. Uygulamalara geçelim. Değiştirmek istediğiniz uygulamanın üzerine gelin. Sağ tıklayın, bilgi ver deyin veya Command I tuşlarıyla açabilirsiniz. Ardından uygulama simgesine tıklayın. Düzen deyin ve yapıştırı seçin. Daha sonra Mac şifrenizi girin ve tamama tıklayın. Bunu kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi uygulama ikonu değişti. Launchpad'de de uygulama ikonunun değiştiğini göreceksiniz. Artık Telegram uygulaması farklı bir simgeyle Mac'inizde mevcut olacak. Geri almak isterseniz de tekrar Command I'ye tıklayın ve buranın üzerine gelip Command Z deyin. Tekrar Mac şifrenizi girin, tamam deyin. Uygulama ikonu geri gelecektir. Mac'inizde klasör simgelerini özelleştirebilirsiniz. Örneğin yeni bir klasör oluşturalım. Bunun varsayılan bir simgesi mevcut. Bunu özelleştirebilirsiniz. Safari'ye girelim ve bir klasör simgesi belirleyelim ve bunu indirelim. Ardından indirilenler klasöründen açalım. Ardından düzen deyip kopyalayı seçelim. Artık bunu kapatabiliriz. Değiştirmek istediğimiz klasörün üzerine gelelim. Command ve i diyelim veya sağ tıklayıp bilgi ver diyebilirsiniz. Ardından simgeye tıklayın. Düzen deyin ve yapıştırı seçin veya Command R ile de yapıştırabilirsiniz. Artık klasör simgeniz özelleştirildi. Mac'inizin ekranının dört köşesine kısa yollar atayabilirsiniz. Buna sıcak köşeler denir. Öncelikle sistem tercihlerine girin ve buradan Mission Control'ü seçin. Ardından sol alttaki sıcak köşelere tıklayın ve dilediğiniz kısa yolları köşeleri seçerek ekleyin. Örneğin Mission Control, uygulama pencereleri, masaüstü, bildirim merkezi, Launchpad, hızlı not, ekran koruyucu başlat ve etkisizleştir, ekranı uyut ve kilitle gibi veya boş şekilde ekran köşelerine kısa yollar atayabilirsiniz. Örneğin sol üstte Launchpad'i atayabiliriz. Sağ altta zaten varsayılan olarak hızlı not mevcut.
Buraya bildirim merkezini atayabiliriz. Sol alta da masa üstünü atayabiliriz. Tamam dediğinizde artık imleciniz ekranın sol üst köşesine geldiğinde hızlı bir şekilde Launchpad açılacak. Sağ üst köşesine geldiğinde bildirim merkezi, sağ alta geldiğinde gördüğünüz gibi yeni hızlı not, sol alta geldiğinde de masaüstünü göster kısa yolu aktif olacaktır. Bu şekilde sıcak köşeleri kullanabilirsiniz. Mac'inizi özelleştirebilirsiniz. Mac'inizde uygulamaları gruplandırabilirsiniz. Öncelikle Launchpad'i açın. Herhangi bir uygulamanın üzerine basılı tutun. Daha sonra uygulamaların titreşim hareketi yaptığını göreceksiniz. Daha sonra dilediğiniz uygulamaları birini herhangi birinin üstüne attığınızda otomatik olarak gruplandırmaya başlayacaktır. Akabinde diğer istediğiniz uygulamaları da bu grubun üzerine bırakın. Bu şekilde dilediğiniz kadar uygulamayı gruplandırabilirsiniz ve bu gruba bir isim verebilirsiniz. Artık Teknovo adında bir uygulama grubu oluşturuldu. Artık bunun içerisine farklı uygulamalar atabilirsiniz. Veya dilediğiniz uygulamayı şöyle grubun dışarısına bırakabilirsiniz. Mac'inizde menü çubuğunu istediğiniz şekilde özelleştirebilirsiniz. Yapmanız gereken Command tuşuna basılı tutarken dilediğiniz ikonu dilediğiniz yere sürüklemek. Tek yapmanız gereken Command tuşuna basılıyken yapmak bunu. Dilediğiniz ikonları bu şekilde menü çubuğunda dilediğiniz yere aktarabilirsiniz veya buradan herhangi bir ikonu da götürüp menü çubuğunuza ekleyebilirsiniz. Dilediğiniz bir ikonu da tutup Command tuşuna basılıyken bu şekilde menü çubuğundan çıkarabilirsiniz. Menü çubuğunuzu kişiselleştirebilirsiniz. Mac'inizde bulunan dock haricinde Mac'inize farklı dock'lar da ekleyebilirsiniz. Bunun için Multidock uygulamasını kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken Add Item'a tıklamak, dilediğiniz bir uygulamayı veya klasörleri ekleyebilirsiniz. Yeni bir klasör oluşturduğunuzda bu adsız klasörü de Add Item diyerek ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yeni bir dock oluşturduk ve buradan uygulamaları ve klasörleri açabilirsiniz. Mac'inizin masaüstü arka planını özelleştirebilirsiniz. Örneğin dilediğiniz bir wallpaper'ı bulun ve daha sonra indirin. Ardından indirilenler klasöründe açın. Daha sonra sağ tıklayın ve masaüstü resmi yapı seçin. Artık yeni arka planınız gördüğünüz gibi değişti. Mac'inizde sistem tercihlerini düzenleyebilirsiniz. Öncelikle sistem tercihlerini açın. Buradan görüntüyü seçin veya alfabetik olarak düzenleyi seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi alfabetik olarak sıralandı veya kategoriye göre düzenleyi seçebilirsiniz.
Onun dışında basılı tuttuğunuzda en aşağıda özelleştiri seçebilirsiniz. Buradan dilediğiniz ayarları gizli hale getirebilirsiniz. Artık gördüğünüz gibi yok. Veya buradan özelleştir deyip tekrar bunları açabilirsiniz. Mac hesabınıza yeni memoji ekleyebilirsiniz. Öncelikle sistem tercihlerine girin, kullanıcılar ve grupları ve ardından şu anki kullanıcıya tıklayın ve buradan Memoji'yi seçin. Ardından buradakileri seçebilirsiniz veya artıya tıklayıp yeni memojinizi oluşturabilirsiniz. Buradan ten rengi seçin. Daha sonra saç modeli seçin. Ardından dilediğiniz bir kaş modeli seçin. Göz, kafa, burun, ağız, kulak, sakal, bıyık hepsini seçebilirsiniz. Gözlük, şapka, kıyafet. Bu şekilde hepsini seçtikten sonra bittiye tıklayın. Ardından yeni memojiniz oluştu. Buradan pozda seçebilirsiniz. Eğer hoşunuza gitmezse düzenleye tıklayıp oradan tekrar düzenleyebilirsiniz. Stile tıklayarak background, arka planını değiştirebilirsiniz. Ardından kaydet deyin. Artık yeni hesabınızın ikonu bu olacak. Yine Apple logosundan ekranı kilitle derseniz artık gördüğünüz gibi ekranınız kilitliyken de hareketli bir memoji oldu. Buraya yanlış bir şifre girerseniz gördüğünüz gibi hareket ediyor, üzülüyor. Doğru girerseniz seviniyor. Bu şekilde özelleştirebilirsiniz. Mac'inizde kişisel odağınızı oluşturabilirsiniz. Sistem tercihlerine girin, bildirim ve odağı seçin. Yukarıdan odağı seçin. Buradan artıya tıklayarak özel diyerek yeni bir odak oluşturabilirsiniz. Buradan renginizi ve ikonunuzu seçebilirsiniz. Ardından ekle deyin. Gördüğünüz gibi eklendi. Buraya dilerseniz artı diyerek bildirimlerine izin verilen kişileri ekleyebilirsiniz. Veya bildirimine izin verilen uygulamaları da ekleyebilirsiniz. Yine otomatik olarak aç derseniz, uygulama tabanlı otomasyon ekle derseniz, örneğin hesap makinesi uygulamasını seçtiğinizde hesap makinesi uygulaması açıldığında Teknovo odağı, oluşturduğunuz Teknovo odağı otomatik olarak açılacaktır. Veya zaman tabanlı seçerseniz buradan belirlediğiniz gün ve saatlerde odak otomatik olarak açılacaktır. Buradan artık odağınız şu an kapalı. Gidip hesap makinesi uygulamasına tıkladığımda gördüğünüz gibi Teknovo odağı otomatik olarak açıldı. Odak olarak Teknovo odağı otomatik açık. Ben bunu kapattığımda Teknovo odağı otomatik olarak kapanacaktır. Finder'da araç çubuğunuzu özelleştirebilirsiniz. Sağa tıklayın ve araç çubuğunu özelleştir deyin. Daha sonra dilediğiniz ögeleri buraya atabilirsiniz.
Ardından bitti deyin. Artık buradan hızlı bir şekilde yeni klasör oluşturabilir, silebilir, oluşturduğunuz yeni klasörlerin ön izlemesine bakabilirsiniz. Veya sağ tıklayıp özelleştir derseniz, varsayılan eski kümeye dönmek isterseniz tutun ve buraya sürükleyin. Mac'inizde Finder arka planını özelleştirebilirsiniz. Örneğin bir Finder penceresi açalım, sağ tıklayın ve görüntü seçeneklerini gösteri seçin. Buradan saptanmış değil de rengi seçerseniz dilediğiniz bir renkle arka planı değiştirebilirsiniz. Bu şekilde herhangi bir istediğiniz rengi de buradan seçebilirsiniz. Veya resim de atayabilirsiniz. Örneğin sağ tıklayın ve indiri seçin. Ardından indirilenleri tutun ve görüntüyü sürükleyin. Gördüğünüz gibi Finder pencerenizin arka planına bir resim eklendi. Finder kenar çubuğunuzu da özelleştirebilirsiniz. Buradan yukarıdan Finder'a gelin, tercihleri seçin. Daha sonra kenar çubuğunu seçin. Buradan dilediğinizi kaldırıp dilediğiniz şeyleri ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kenar çubuğunuzu özelleştirdiniz. Veya yeni bir klasör oluşturun. Bunu da gidip kenar çubuğunuza bu şekilde aktarabilirsiniz. Veya sağ tıklayıp bunu Dock'a ekleyebilirsiniz. Veya kenar çubuğundan silebilirsiniz. Mac'inizde Safari uygulamasının araç çubuğunu özelleştirebilirsiniz. Araç çubuğunun üzerine gelin, sağ tıklayın ve araç çubuğunu özelleştiri seçin. Artık buradan dilediğiniz ögeleri araç çubuğuna tutup sürükleyebilirsiniz. Bu şekilde tutup istediğiniz yere istediğiniz ögeyi gördüğünüz şekilde sürükleyebiliyorsunuz. Bitti dediğinizde araç çubuğunuzu dilediğiniz şekilde özelleştirmiş olacaksınız veya eski saptanmışa dönmek isterseniz de alttaki kümeyi tutun ve yukarıya sürükleyin. Safari arka planınızı özelleştirebilirsiniz. Sağ alttaki ayarlara tıklayın ve buradan arka plan görüntüsünü seçin. Buradan sağa doğru giderek dilediğiniz arka planları ekleyebilirsiniz veya artıya tıklayarak Mac'inizde olan herhangi bir arka planı da ekleyebilirsiniz. Mac'inizde menü çubuğu, Dock ve açılan tüm pencerelerde saydamlığı azaltabilirsiniz. Sistem tercihlerine girin, erişilebilirliği seçin, ekranı seçin ve burada saydamlığı azalta tıkladığınızda artık gördüğünüz gibi menü çubuğunuz, Dock'ınızın saydamlığı değişti. Mac'inizin görünüşünü özelleştirebilirsiniz. Sistem tercihlerini açın, genele tıklayın ve görünüşü açık, koyu ve otomatik olarak değiştirebilirsiniz. Gün boyunca düğmelerin, menülerin ve pencerelerin görünüşü otomatik olarak ayarlanacaktır.
Mac'inizde sık kullandığınız bir linki Dock'a ekleyebilirsiniz. Örneğin Safari'yi açın ve kullandığınız linki tutun ve aşağı doğru sürükleyin. Dock'ta hemen klasörler kısmına yer açıldığını göreceksiniz ve bırakın. Artık Dock'a dilediğiniz bir linki eklediniz. Örneğin yine apple nokta com'un linkini de ekleyebilirsiniz. Linki tutun, aşağı doğru sürükleyin ve yer açıldığını göreceksiniz, bırakın. Artık burada dilediğiniz linklere hızlı şekilde ulaşabiliyor olacaksınız. Mac'inizde Dock'a sık kullandığınız bir dosyayı ekleyebilirsiniz. Örneğin yeni bir dosya oluşturalım. Ve bu dosyayı çok sık kullanıyorsanız tutun ve aşağı doğru sürükleyin. Mac'inizde sağda yer açıldığını göreceksiniz, bırakabilirsiniz. Artık bu şekilde bu dosyanın içindeki dosyalara ulaşabilirsiniz ve bu dosyaya da geçiş yapabilirsiniz. Mac'inizde bir pencereyi küçültme efektini değiştirebilirsiniz. Örneğin bu pencereyi küçülttüğünüzde gördüğünüz gibi bu efekti sistem tercihlerine girin, Dock ve menü çubuğuna girin, ardından pencereleri simge durumuna küçültüp cin efekti yerine ölçekleme efektiyle de şu şekilde değiştirebilirsiniz. Mac'inizde menü çubuğunda bulunan saati özelleştirebilirsiniz. Sistem tercihlerine girin, Dock ve menü çubuğunu seçin, aşağıya inin ve saati seçin. Buradan saatinizi dijital ve analog şeklinde ayarlayabilirsiniz. Örneğin dijitali işaretlediğinizde sadece saat olduğunu göreceksiniz. Saati yirmi saat biçiminde kullanı seçin. Saat ayrıcılar yanıp sönsünü seçerseniz arasındaki iki nokta üst üste yanıp sönecektir ve saat saniye ile görüntüleyi de seçebilirsiniz. Saat saniye ile görüntülenecektir. Yine buradan tarihi göster derseniz her zaman yer izin verirse bunlardan birini seçerseniz artık tarih de gözükecektir. Haftanın günlerini göster derseniz artık haftanın günleri de gözükecektir. Bu şekilde saat ve tarihinizi özelleştirebilirsiniz. Saati duyur derseniz de her saat başı saati duyurabilirsiniz. Yarım saat ve çeyrek saatlerde de duyurabilirsiniz. Mac'inizde ekran koruyucuyu özelleştirebilirsiniz. Sistem tercihlerine girin, masaüstü ve ekran koruyucuyu seçin. Yukarıdan ekran koruyucuya geçiş yapın. Buradan dilediğiniz bir ekran koruyucuyu seçebilirsiniz. Yine buradan mesaj olarak seçerseniz ekran koruyucu seçeneklerinden mesajınızı ön izleme yaparak görebilirsiniz. Bu şekilde ekran koruyucuyu ayarlayabilirsiniz. Buraya tıklarsanız artık ekran koruyucunuz da saatte gözükecektir. Rastgele ekran koruyucuyu seçerseniz de bunlardan herhangi biri her seferinde değişerek ayarlanacaktır. Buradan merhabayı seçerseniz de farklı dillerde merhaba efektiyle ekran koruyucunuz kullanabilirsiniz.